İşte.
Ayşe ile Ümit niye geldi size o gün?
Nasıl?
Ayşe ve Ümit o gün size niye geldi?
Vallahi bilmiyorum. Bana gelip sadece Gamze'nin söylediği Ayşe abla gel misafirliğe gelecek getireceğim baba diyordu. Onlarla beraber kalktı geldi.
Tamam saat
Ama ben duyduğuma göre neymiş efendim? Emlakçılık yapıyormuş Ümit de.
geleceğim ona. Çünkü neden öyle oldu?
Ama öyle bir şey yok.
Tamam, onun neden öyle olduğunu, neden şüphelendiğimizi biz öyle duyumlar aldık.
Evet.
Yani emlakçılık da yapabilir, bunu konuşabilirse bu suç değil ki, ben onu
Yani.
Ama öyle bir şey yok.
anlamadım.
Yok.
Orada ters bir durum yok ki, neyse.
Çünkü ben daha şimdiye kadar Ümit'in arsa alıp arsa sattığını duymadım.
Yani kendi yakın evimi falan yapıyorum, başka tanıdıkları yapıyorum dedi de bunu gayri resmi yollardan yapıyor olabilir.
Yaptıysa kendi arsasını satmıştı çocuklarına ev yapmak için.
Şimdi bizim meselemiz Gamze. O gün siz ne konuştunuz odada, evde? Ne konuştunuz? Yani geldiniz oturdunuz ya, şey yaptınız ya, Gamze ile beraber oturuyorsunuz.
Yeni konuştuk. Mefar'ın hakkında konuştuk. Nazlı'nın hakkında konuştuk.
Hı hı.
Kendi aramızda dedikodu. Başka bir şey konuştuğumuz bir şey yok.
Peki orada hiç şimdi arkasından onlar gidiyor. Ben cinayet ertesi güne bir gideyim. O telefon meselesine geleceğim. Siz cesedi bulduğunuzda cinayet gününü bana anlatır mısın? Sabah sen uyuyorsun.
Uyuyorum.
Hı, o günü bana anlat bakayım.
O gün Turcen Hanım benim ayak ucuma gelmiş zaten. Gamze ölmüş demesen ayak ucuma da geldi zaten, haberim oldu ama ben ayak ucuma geldi hemen. O anda fırladım ben, koştum nasıl olur diye.
Seni dürttü mü yoksa sen bağırıyor musun?
Beni tutmadı.
Ha.
Ben onun sesine haberim oldu.
Hı.
Ondan sonra koştum vardım ben. Oraya nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur. Vardım zaten çocuğun burasına kadar açmış.
Gel.
Çevirmiş çocuğu, açmış üzerine.
Turcan açmış, evet.
He.
Hı.
Ondan sonra telefon yan tarafında, duvardan tarafta. Yani o zaman çocuğun solunda kalıyor. Yüz aşağı yattığı için solunda kalıyor. Kaldırdım sağında kalıyor.
Tamam.
Telefon bu şekilde kapalı.
Tamam.
Ekran aşağı kapalı.
Çocuğunu bir tarif eder misin? Nasıldı? Çocuk nasıl yatıyordu?
Nasıl?
Elleri nasıldı çocuğun?
Çocuğun bak eli bu şekilde. Yani bu şekilde kalmış. Kafa bu şekilde böyle kalmış.
Erdal böyle anlattı bize kardeşim.
O ya tam görmemiş.
Erdal ama sizi...
Çünkü öyle kalmış olsa şu çocuk aynı bu dizler dirseklerin üzerinde kalması lazım.
Yani şu Erdal öyle anlatmadı mı amca? Erdal öyle
Evet öyle anlattı.
Evet.
anlattı. Hatta sizi dışarı çıkartmış.
Ben şöyle gördüm dedi.
Eller böyle dedi. Ben bir daha yanlış bir şey yapmayalım dedim.
Hayır, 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 hayır. Aynı bak bu şekil.
Hı.
Bu şekil kalmış çocuğun eli açık şekil. Sanki bir şey tutuyor gibi eller açık kalmış.
Gergindi ama değil mi?
Evet. Böyle kalmış.
Tamam. Peki yüz ifadesi nasıl?
Ama Erdal'ın gördüğü yanlış görmüş. O zaman bu çocuk dirseğinin üzerinde kalması lazım. Bu şekilde kalması lazım eller. Soğuyunca.
Hı.
Boğazı nasıldı? Yüzü nasıldı?
Boğazın biz bu tarafı görmedik. Kapalı olduğu için burasını görmedik. Ama burada morarantı vardı. Küçük küçük lekeler vardı. Burada.
Hı.
Sağ tarafında.
Sağ tarafta.
Küçük lekeler şöyle kırmızı gibi.
Kırmızı gibi böyle hafif morarmaya başlamış.
Kan toplamış gibi.
Hı hı.
Evet.
Evet. O lekeler vardı burada.
Ekomoz.
Yatağın üzerinde ne vardı? Bana bir yani üzerine ne örtülüydü?
Yatağın üzerinde sadece çocuğun üzerindeki, ben en üstündekini gördüm, altındakini fark etmedim.
Taytı varmış, evet.
Çocuğun üzerindeki mi soruyorsun, yatağın üzerindeki mi soruyorsun?
Yani çocuğun üzerinde taytı var, yatağın üzerinde ne var?
Yatağın üzerinde çarşaf falan yok.
Emin misin?
Eminim.
Eminim.
Ama bizim aldığımız bilgi öyle değil.
Hayır, benim aldığım bilgiye göre de çarşaf nerede ben sana söyleyeyim mi?
Hayır, biz bunu
Ben söyleyeyim mi sana nerede olduğunu?
bir haber kaynağımızdan aldık ama oraya gelen ekipten biri bizi aradı. Yani jandarmadan biri bizi aradı söyledi.
Ben de jandarmadan aldım haberi. Ben sana söyleyeyim, nerede söyleyeyim?
Yatağın üzerinde çarşaf var.
Yok. Jandarma çarşaf nerede biliyor musun? Çamaşır makinesinin içinde.
O çarşaftan iki tane varmış.
Bu çarşaftan iki tane pembe çarşaf görmedim. O evde ben hiç hayatta pembe çarşaf görmedim. Turuncu çarşaf var.
Ben Nazlı'yı da çağırayım mı? Biz daha rahat konuşalım beraber.
Hiç bu karşı perde bak şu perde gibi pembe çarşaf görmedim ben.
İki tane çarşaf varmış o çarşaftan.
Hayır. Hayatımda görmedim o çarşafları.
Çünkü Ayşe Hanım diyor ki ben içeri girdiğimde diyor evi falan gezdirmiş ona. Gezdirmişler böyle. Gamze gezdirmiş. Ben hatta bu odada yatmam demiş. Yani kendi odasındaki çekyat olduğu için de.
Vallahi ben sana şu söyleyeyim Didem Hanım.
Hı.
Ayşelerin, Ümitlerin ne konuştuysa hepsi doğru. Birebir doğru.
Onlar doğru.
Doğru.
Ama o odada yatmak istemediğini söyledi. O da doğru diyorsun.
O da doğru.
Ha.
Ama ben ona dedim ki bak kızım orada tamam nem yapmış ya tütübet. O zaman dedim bir daha gezdik Ayşelerle biz oraya. Ayşeler, ben, annesi, Gamze gittik bir daha gezdik. Daha önce biz de içeri girmeden zaten Gamze bir Ayşe'yi gezdirmiş içeriye.
Şimdi bak ben şöyle yapayım. Nazlı'yı şimdi alabilir miyim arkadaşlar? Nazlı bir gelebilir mi? Çünkü çarşaf. Nazlı gelir misin buraya? Seni buraya alalım.
Aynı böyle turuncu desenli bir şey var. Çarşaf olacak.
Nazlı gel. Şimdi şöyle sen çarşafı belki o şokla çarşafı hatırlamıyor olabilir misin acaba yatağın üzerinde?
Hayır ben ömrümde pembe çarşaf görmedim o yerde. Orada.
Ya Erdal'ın ne dediğini hatırlamıyorum, amca Erdal'ın.
Ama şey var.
Hı.
Turuncu desenli bir çarşaf var.
Hı hı.
Aynı orada burada şey de var. Turuncu yorgan var bir tane turuncu desenli.
O çarşafı daha önce gördünüz mü evde?
Onun takımı var.
Daha önce o çarşafı gördünüz mü evde?
Ve o çarşafı vardı.
Vardı.
O çarşaf vardı, eminsin yani.
Evet.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Yani çarşaf serili değil diyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bak o zaman şimdi eğer yatağın üzerinde...
O çarşaf da olay günü sabah şeyde, çamaşır makinesinde çıkıyor.
Bir bekleyin, ben söyleyeceğim, Nazlı'yı alacağım. Bekleyin lütfen. Ama bak eğer, bekleyin bir dakika, bir şey söyleyeceğim Halil'cim.
Ben söyleyeyim yani
Eğer o yatağın üzerinde çarşaf yoksa senin kızın o zaman çarşafın serili olmadığı yatakta mı yattı?
yok. Birileri yatırdı o zaman.
Evet yani sen eğer öyle o zaman başka bir yerde öldürdüler, oraya mı getirdi?
Yani birileri yatırdı o zaman. Başka yerde öldürüldü bu çocuk, getirdiler üstüne yatırdılar.
Evet.
Sen.
Ağır acele yatırdılar, üstünü örttü, kalktı gittiler. Ben öyle düşünüyorum.
Biz de hep onu söylüyoruz da.
Evet. Ama ben çarşafın olduğunu hep biliyorum ya.
Yani bu çocuk sert bir zeminde öldürülme. Yumuşak bir zeminde değil. Çünkü jandarma benim hani güvenlik güçlerinden aldığım bilgiye göre bu çocuğun burasında morarantı var. Göğsünde, sırtında morarantı var.
Doğanay, bu fotoğraflar nereden?
Bu nerede oldu?
Onu bana da söyler misin lütfen? Hı hı.
Eğer bu yatakta olsaydı o yumuşak yatakta o çocuğun omuru ilik kemiği de kırılırdı üstüne bastığı zaman.
Zaten kemik kırılmış.
Böyle olurdu bu, bükülürdü bu çocuğun beli.
Öyle olur mu gerçekten?
Tamam. Şimdi bak bu çarşaf
Sert bir yerde olduğunu ben de o şekilde düşünüyorum.
Yani
ilandaki bir çarşaftan bahsediyorum. Bana mesaj gönderme artık Doğanay. Haber kaynağım da ortaya çıksın. Doğanay haber müdürümüz, haber müdürümüze haber kaynağımız fotoğraf atıyor. Başka fotoğraf mesaj istemiyorum şu anda. Bak çarşaf bu. Çarşaf bu. Bu emlak ilanındaki fotoğraf.
bu var.
Tamam, bu çarşaf var.
Bu çarşaf var.
Tamam mı? Bu çarşaf var.
Bu çarşaf da şeyde çıkıyor. Çamaşır makinesinde çıkıyor.
Benim bildiğim, haber kaynağımın bana söylediği şöyle, bu çarşafı gösterebilirim ben.
Yani ben
Orhan Bey bakın şu çarşaf bu.
aldığım bilgiye göre o şeyde çıkıyor.
Bu emlak ilanındaki çarşaf.
Evet.
Evet.
Emlak ilanındaki çarşaf. Şimdi ben şunu göstereyim.
O çarşaf var.
Ben izninizle, bir zoom girer misin kameraman arkadaşım?
Bundan var.
Bir dakika lütfen şunu şöyle.
Sizin gördüğünüz çarşaf bu çarşaf mı?
Var. Hem ondan var, bir de turuncusu sarılı var.
Şimdi şöyle. Ha, verebilir miyiz?
Desenli var.
Hazırladınız mı ekranı? Tamam, ekrana versenize o çarşafı. Şimdi bakın yani bu ilanda olan çarşaf bu.
Ama bak bu yorgan.
Ama alttaki
Alttaki çarşaf işte
Bu yorgan.
çarşaf işte.
alttaki çiçekli çarşaf
Alttaki turuncu desenli çarşaf bak.
Tamam. Ha, önümde de versene. Evet, evet. Şimdi bak Halil, şimdi bizim bildiğimiz ölü bulunduğunda da bu çarşaf var üzerinde, yatağın üzerinde. Evet, ölü bulunduğunda o çarşaf var.
Benim gördüğümde de üzerinde öldüğü gün sabah gördüğümde, hatta ben Hüseyin'e de gösterdim.
Allah Allah.
Doğanay
İlk senin karın senin Turcan senin çağırdığında sen cesedi ilk ikilisiniz, karı koca baş başasınız.
vardığımda bak.
İçeri girmişsin. Şimdi
Var, evet. Vardığımda
evladın ölmüş, çok büyük bir şok geçiriyorsun.
bu yoktu üzerinde. Ben bu çarşaf yoktu. Şey vardı, desenli sarılı yorgan gibi bir şey vardı. Onu ben Doğanay'a da gösterdim. Hüseyin'e de gösterdim. Hatta Ayşegül'e de gösterdim şimdi geliş gün.
Allah Allah. Arkadaşlar Nazlı'yı bir alalım lütfen. Nazlı gelir misin?
Ya.
Gelinin Nazlı bir gelsin. Benim bildiğim o çarşaftan evde iki tane var. Ve o sırada da şeyin üzerinde, yani kızının işte ölü bulunduğu yatağın üzerinde de çarşaflar serili.
Ben çarşaf görmedim yatağın üzerinde.
O şokla hatırlamıyor olabilir misin? Çünkü bu çok önemli, biliyor musun Halil?
Ya, belki hatırlayabilirim ama ben yatakta üstüne çarşaf görmedim.
Neden önemli? Eğer orada şimdi sonuçta o...
Ben çarşafı çamaşır makinesinde olduğunu biliyorum.
Gel gel Nazlı. Çünkü sonuçta o çarşaf eğer orada serili değilse, yani senin kızın neden zaten şeyde çok kirli bir yatak. Yani çok böyle çok leke içinde olan bir yatakta.
Çok kirli. Hani affedersiniz köpek yatmaz üstüne ya.
Evet orada yani dediğin gibi yani kimsenin yatmayacağı bir yerde ondan sonra o kız neden, yani çünkü temiz de bir kızmış.
Yani.
Yani kızın senin temizliğe de düşkünmüş.
Temizliğe dikkat edin. Düşkündür. Temizliğe düşkündür.
Dikkat et ya, öyle bir yatakta niye yatsın yani?
Yani.
Nazlı, o çarşaftan kaç tane var?
İki tane var.
İki tane var.
Biri nerede madem?
Bir tanesi de
Ha, bir tanesi çamaşır makinesinde.
Size sormalı.
Ha?
Onlara sorun abla.
Biri çamaşır makinesinde çıkıyor. Biri nerede o zaman? Şeyini çarşafın.
Eğer o şey cesedin altındaysa onu jandarma götürmüş müdür?
Allah Allah.
Götürmüş olabilir belki.
olabilir.
Olay yeri önemli bir
O nerede o zaman?
Ama tutanağa geçmiştir onu da.
tutanağa geçmiştir tabii. Yani jandarmanın elindedir yani.
Onu bilmiyorum işte ben. Onu bilmem. Ama madem bu çarşaftan iki tanesi, biri nerede? Biri çamaşır makinesinde çıkıyor, biri nerede?
Tamam işte birini jandarma almış olabilir. Olay yeri inceleme almış olabilir.
Yani çok o çarşaf aynı çarşaf, aynı model mi? Aynı renk, aynı desen.
Aynı aynı. Ha, aynı.
Ama benim gördüğüm çocuğun üzerinde yorgan gibi örtülen bu değil.
Hı.
Üzerinde aynı bir turuncu desenli yorgan gibi çarşaf bir şey
Onu sormuyor zaten.
Ben altındakini söylüyorum, çocuğun
var. Bak.
Altı önemli.
çarşaf.
Altında çarşaf yoktu çocuğun.
Israrla bunu söylüyor. Altında yoktu, üstünde çarşaf vardı. O da turunculuydu diyor.
Çocuğun üstünde vardı turuncu böyle desenli sarılı şeyli.
Sen ilk geldiğin günden beri öyle mi söyledin ya?
Hatta ben onu Doğanay'a da gösterdim.
Ben onu hatırlamıyorum. Çarşaf var.
Bu söyledikleri aynıydı da bu çarşaf konusunu biz bu kadar detaylı girmemiştik o zaman.
Konuşamadı ki Turcan yüzünden
Evet,
Yani.
vallahi yani.
Turcen müsaade etmediği için.
Ya o zaman bir şey söyleyeyim mi?